Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beş v beş savaş topu oynayacağız. Ben buradan Mortis almak istiyorum. Çünkü hızlı ve güzel bir karakter. Hemen Mortis'imizi alalım ve başlayalım. Evet. Bakalım kazanacak mıyız, kazanmayacak mıyız? Maç başladı. Evet. Emoji gidiyor. Yakalamak lazım. Kale büyük. Evet, top bizde. Gol atalım. Olmadı. Diğer taraftan geliyorlar. Tamam. At bana. At bana. Gol. İşte bu. Brand. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın sakın. Evet. Bam. Vur. Ah be. Soldan geliyorlar. Hayır. Fred koymuş bir de adını ya. Gol. Y S A. İlk turumuzu kazanıyoruz burada. Hemen ikinci turumuza geçelim. Ama ilk önce bir kutumuzu açalım. Destansı yazınca ben bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Burada bu sefer hmm, ne alsam?
Tara'yı alalım. dokuz. Ateşi varmış. Bakalım hemen. Tara'yla nasıl oynayacağız bu el. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Evet, başlayalım. Tamam. İki kişi gitti. Oo, canımız az. Tamam. Bu da gitti. Geldiler. Kendileri geldi. Hemen şuraya bir tane. Çok güzel. Ama kill çaldılar. Öldürdüğüm kişileri adam öldürdü diye gösteriyor. Hemen doğmalıyım. Çünkü adamlar hızlı geliyor. Kişi geliyor. Topu tutan adama atacağım bunu. Tamam. Halloldu. Şimdi diğerinde sıra. Tara da gitseydi. Ay, Emz de gitseydi keşke. Tamam, o da öldü. Şimdi hemen şuraya bir tane. Bam. Çok güzel. Çok güzel giriyorum. Vursaydım keşke orada. Keşke orada vurabilseydim. Ah be. Hemen devam edelim. Geliyorlar. Neyse ki gelememişler. Daha ilerleyememişler daha. Hemen buradan çıkmam lazım. Yavaşlayamıyorum. Arkadaşlar kötü oynuyorsam bu arada özür dilerim. İyi oynuyorsam da like ve abone olmayı atmayı unutmayın. Gol! İşte bu. Birinci golümüzü attık. yirmi beş saniye kaldı. Bizim duvar çok açık ya. Çok hızlı geldiler. Çok hızlı geldiler. Hayır. Buna izin veremem. Ama izin verdik bile. Herkes susacaktır. Ben geri çekilip ultimi atacağım. Bam. Şimdi. Oh. Tamam. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gol! İşte bu. Kazandık. Hemen ikinci turumuza geçelim. Ben Tara'yı çok sevdim. Tara'yla bir daha oynamak istiyorum. İlk önce şuradaki ödüllerimizi alalım. Hemen ikinci maçımıza geçelim.
Evet. İkinci maçımıza geçtik. Tara'nın canı biraz az ama bir şey olmaz. Hemen aldım. Gidiyorum topla. Tamam. İki kişi kişiye karşı maç işte. Tamam, hemen. Hemen ortaya çık. İki kişiyi aldık. Tamam. Ama biz de öldük. Dynamike alabilir mi ki ya? Oldu. Oldu. Uzat. Uzat ileri. Uzat. Uzat. At ya, at ya. Sola falan at bari ya. Neyse. Aa, çok fazla kişi öldü. Kupa alanına basacağım. Tamam şimdi. Tamamdır. Meg'i yok ettik. Ama Meg ölürse geri gelecek. O yanlış etti Meg'i. Ölmedik. Yenildik ya. Neyse. Bir şey olmaz. Bu sefer de hesaplaşma oynayalım. Tek hesaplaşma. Hemen ödüllerimizi alalım. İlk önce şöyle bir karakterimi değiştirmek istiyorum. Ben burada, buralarda tek hesaplaşmada ya da hesaplaşmalarda daha çok Fang kullanıyorum. Fang çünkü çok güzel bir karakter. Hemen başlayalım maçımıza. Bakalım kazanabilecek miyiz? Tamamdır, ekranımız geldi. Biraz geç geliyor. Tamam, El Primo'dan kaçtık. Ultim var, gidin ha. Hiç değişim yok. Abo, uzaklaş. Tamam, ikisi birbirine girmesi lazım. İkisi birbirine girmedi. Öldük. Hainlik yaptı. Savaşmamızı bekleyip daldı. Bir şey olmaz. İkinci maçımıza geçelim.
Evet, ekranımız geldi. Şimdi başlayalım. Biraz geç gelecekti. Neyse, bu sefer çok geç gelmedi. Gel, gel buraya, gel buraya. Gel. Gel, gel. Kafayı yemiş gibi davranıyor bu biraz. Hayır ya, tam da öldürüyordum. Son saniye kaçtı. Hayır. Ultimi kullanamadım. Fang kullanmayacağım ya. Buralarda Fang çok iyi gelmiyor. Neyse, ödülümüzü alalım. Bir daha görüşmek üzere. Kanalıma, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sakın. Yorum da atabilirsiniz. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay.